Sevgili gençler merhaba. Dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sözcükte anlam konusunu ele alacağız. Sözcük anlamı olan kelimeler ve tek başına anlamı olmayan kelimeler olarak incelemeye çalışacağız. Önce bilgimizi verelim, sonra etkinliklerimizi yapalım. Evet, şimdi tek başına bir anlamı olan veya tek başına anlamı olmadığı halde cümle kurmaya yarayan ses ya da ses topluluklarına sözcük denir. En genel olarak yani. Tek başına anlamı olan şeye kelime diyoruz. Ses ya da ses topluluğuna kelime diyoruz ama illaki tek başına anlamı olmadığı halde, olmasa bile cümle kurmamızı sağlayan ses ya da ses topluluğunun her birine sözcük diyoruz. Yani bunlar mesela ve tek başına bir anlamı yok ama bu sözcük müdür? Sözcüktür. Yani sözcük anlamı olmasıyla olmaması farklı şeyler. Bu bir sözcüktür. Ses ya da ses topluluklarına kelime denir. Tek başına anlamı olmayan fakat cümle kurmamıza yardımcı olan sözcüklerden bazıları bağlaçlar ama, fakat, kadar, gibi, ve, ki, de, rağmen gibi. Evet. Şimdi bunlara bakalım. Aşağıda verilen sözcükleri anlam özelliklerine göre uygun olan kutucuğun içine yazalım. Anlamlı sözcükler, ben bunlara 1 yazacağım arkadaşlar. 1, spor 1, yurt 1, deniz 1, kum 1, zil 1, martı 1, üstelik. Bunu yanlış çizdim arkadaşlar. Üstelik 1 olmayacak yani. Sonra park 1, sayı 1, ütü 1, yıl 1. Bunlar buraya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Diğerleri arkadaşlar tek başına anlamı olmayan sözcükler olarak bakacağız. Aşağıdaki cümlelerde boş bırakılan yerleri verilen sözcüklerden uygun olanı ile tamamlayalım.
Sevmiyor adam.
Evet, şimdi yazılıya hazırlanamadığım için düşük not aldım. Geç uyanmama rağmen servise yetişebildim. Fatma ile Nur kütüphaneye gittiler. Okulumuzda satranç ve mangala turnuvası olacak o zaman. Arkadaşıma hediye alacağım. Hediye alacağım da beğenir mi bilmiyorum. Daha bence olur ya. Hediye alacağım da. Hadi ha alacağım ama. Serra da iyi görünüyordu. Olabilir. Serra oldukçaymış. Hep daha dedim nedense. Yarın Tuana da bizimle gelecek. Ha şimdi <laughs> bence oldu artık. Sabaha kadar kardeşimin ateşi düşmedi. Evet. Hediye alacağım ama beğenir mi bilmiyorum. Ama burada aslında zıt şeyler. Hediye alacak ama beğenir mi emin değil. Serra oldukça iyi görünüyor. Bunları üzerine çizmediğim için hata yaptım.
Aşağıdaki sözcüğün anlamını sözlükten bulup karşına yazalım. Bu bir etkinlik. Yayla yani ne denebilir? Bizim yaylalara çıkardık. Yazın yaylalara çıkardık derler ya. O zaman yükseklerde geçici süreyle oturulan yer. Yani akrostiş. Yani bu akrostiş şey arkadaşlar. Şiir yazıyorsunuz. Her bir dizenin baş harfiyle bir şey oluşturuyorsunuz ama nasıl oluyor? Her dizenin ilk harfi yukarıdan aşağıya doğru okunduğunda ortaya bir söz çıkacak şekilde yazılan şiir. Anıt ne demek? Mezar. Gerçi tam olarak mezar olur mu? Yani ne diyelim? Tarihsel bir değeri olan yapı. Yani tarihsel değeri olan yapı. Aynen, tarihsel değeri olan çok değerli bir yapıt. Arkeolog, arkeoloji işini yapan demek. Evet. Tabiat, doğa. Lider, önder. Bir gruba önder olan insan. Kronoloji, olayları tarihe göre sıralamak. Evet, olayların yaşanan zaman sıralanması. Obezite, aşırı şişmanlık. Aşırı ve sağlıksız kilo almak. Aynen öyle. Artık bunları ben tabii sözlükten bakma şansım yok şu an. Siz bakarsanız ve bu şekilde. Gerçek hepsi şu an silindi ama. Evet, şu şekilde arkadaşlar yaparsınız. Bir sonra devam ediyor muyuz? Etmiyoruz. Yeni bilgiye geçmişiz. O halde arkadaşlar buradan devam edeceğiz bir sonraki dersimizde. Şimdilik bu kadar diyelim. O derste görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.